Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir açılımla geldim. Yıldızname bakacağım arkadaşlar. Şöyle ben hazırladım. Bütünün kolektifin adına niyet ederek arkadaşlar. Yakın dönemi, özellikle önümüzdeki yakın süreci baz alarak neler bekliyor onları sizlere yönlendirmek istiyorum. Enerjiniz aksın dostlarım. Kolektif niyet aldım. Kim izliyorsa onun enerjisine ve niyetine olsun. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım şöyle kolektifin adına niyet ediyorum arkadaşlar. Geleceğinize, bütünün adına diyorum. Şöyle de destemden de arkadaşlar sizlere ayırmak istiyorum. Bakalım iki tane şöyle seçeceğim kart var. Kim izliyorsa onun niyetine olsun. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şöyle kırık kalbimiz de çıktı. Buradan bir yorumlayalım bakalım sizlere. Ben buraya ayırdım arkadaşlar. Değnek şövalyemiz geldi. Bir bakalım. Öncelikle çok fazla hane içerisinde ağır bir enerji var arkadaşlar. Direkt baloncuk böyle göz göz çıkıyor. Negatif enerjiyi alıyorsunuz, evinize getiriyorsunuz, topluyorsunuz arkadaşlar. Evde büyük bir sıkıntı diyebilirim. Belki sizi basıyor olabilir. Böyle rahatsız olduğunuz durumlar ya da konuşmalar olabilir bu sıralar. Bir de kalp sorunu yaşayan birisi var arkadaşlar. Sanki bir erkeğin de sağlık problemi, kalple ilgili bir şeyi, rahatsızlığı gündeme gelebilir. Biraz olgun yaşça büyük bir insana benziyor. Belki aileden diyebilirim arkadaşlar. Çok ileri yaşlarda değil ama ağır olarak da gözükmüyor. Direkt bunu hissediyorum şu andaki bakımımda. Arkadaşlar bir insanın arasında da böyle iki kişinin arasına çatal girmiş. Yani bu sizin için böyle bir ayrılık, ayırma işlemi olabilir. Belki arkadaşlar fitne, fesat, böyle negatif bir ağırlık verilmiş hanenizde. Özellikle şu 2 ay içerisinde de çok zorlandığınız bir dönem, süreç olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir erkek var burada. Erkeğin baskınlığı çok fazla gözüküyor dostlarım. Sanki böyle işi gücü rast gitmemiş. Maddi yönden de böyle sanki bir şeylerini parasal anlamda sıkıntıya götürmüş, biraz problemli. Yani sanki burada bu yıl içerisinde arkadaşlar bu 3. 5. aylarda da yaşadığı bir olumsuzluk, ağırlık var diyebilirim bu erkekte. Böyle terazi, ikizler, Başak Burcu olabilir arkadaşlarım. Çünkü sıkıntının arasında çıkmış.
Arkadaşlar burada aslında bir şeyde böyle niyet etmişsiniz, satmak istemişsiniz. Sanki böyle elinizden çıkartmak istediğiniz bir şey var. Bir türlü böyle gidememiş, satılmamış. Yani bu miras da olabilir. Parayla alakalı bazı konular var. Hani aslında yolunuz çok aydınlık. İşinizle ilgili de sanki olacak ama biraz vadesi var. Böyle dokuzlu bir tarihte görünüyor arkadaşlar. Bu işinizin aydınlığa çıkması, satışla ilgili durumunuz Eylül ayı olabilir arkadaşlar. Çünkü 9. ayda bir netleşme olacak gibi gözüküyor. Burada çok hızlı bir sanki böyle evlilik kararı alınabilir arkadaşlar. Ev hane içinde çıkıyor. Evlilikle ilgili özellikle bir bayan, böyle genç birisinin yüzükle alakalı ciddi anlamda bir adım olacak. Net bir şekilde uzun bir süreç değil arkadaşlar. Böyle kumral bir bayan olarak görünüyor. Balık böyle sanki su burcunun etkileri var ama yengeç olabilir. Balık olabilir arkadaşlarım. Yükselen burçlara bakın. Yakınlardan olacak arkadaşlar. Uzaktan değil. Resmi bir işle ilgili arkadaşlar ya da bir sınavla alakalı bakın. Beklentileriniz sonuca doğru ulaşmaya başlamış. Yani adım adım sanki böyle resmi bir makamla ilgili de bir anlaşmayı yapacaksınız ya da beklediğiniz durumla alakalı hızlanma, çabucak sanki bir yola girme ihtimaliniz çok çok yüksek arkadaşlar. Biraz makam sahibi yüksek birinden de fayda göreceksiniz. İşinizi halledecek ya da yardım edecek bir insan diyebilirim arkadaşlar. Biraz büyük sizden, olgun bir erkeğin M ya da N harfi olan birisinin faydasını görüyorsunuz. Daha önceden de yapılmış bir ağırlık var arkadaşlar. Hanenizle de uğraşılmış. Bundan ötürü de sanki bir bayanın sürekli bir hastalığı, tedavi süreci, rahatsızlığı olabilir. Böyle arkadaşlar biraz balık etli, buğday tenlerde bir bayan olarak çıkıyor. Yıldıznamenin enerjisi o şekilde. Yani sürekli böyle kendini sıkıntılı hisseden ya da rahatsızlık evin içerisinde yaşayan bir insan olarak bu görünüyor arkadaşlar. Bir de sürekli böyle bir şeyleriniz kaybolabilir. Evde bulamazsınız eşyalarınız. Çünkü böyle sürekli bir kayıp, dağınıklık çıkmış. Yani bir kayıp var arkadaşlar. Burada parasal anlamda da sanki bir türlü böyle düzene girmemiş. Zaten özellikle arkadaşlar böyle Kasım, Aralık aylarında da bir takım böyle sarsıntılar ya da değişiklikler yaşamışsınız.
Ama şu an işle alakalı iki tane güzel seçenek olacak sizlere. İki işle alakalı arkadaşlar. Böyle hani geçiş bekliyorsanız, yer değiştirmek istiyorsanız işinizle alakalı kesinlikle istediğiniz yere, mertebeye diyebilirim, kariyer adına beklentilerinizin daha çabuk karşılanacağı bir süreçten geçeceksiniz dostlarım. Biraz yoğunlaşmanız gerekiyor. Bastırmanız lazım arkadaşlar. Bazı şeyleri zorlamadan yapamıyorsunuz ya da olmuyor şu an içerisinde. Hani böyle uğraşmanız gereken bir süreç olarak çıkıyor. Yıldıznamenin enerjisi arkadaşlarım. Bir ayrılık görünüyor ama böyle sanki iki kişinin de çok büyük sıkıntıları var. İkisi de birbirine karşı zorluk ve sanki böyle bir arada o kopuştan sonra bir dağınıklık var. Yani bir türlü toparlanılmamış. Ama bunu yapan arkadaşlar aile içerisinden özellikle sanki birisinin uğraşmasıyla alakalı olmuş. Ve bundan sonrasında da bir türlü iki insanın da sanki kaderini bozmuşlar, yani enerjilerini bozmuşlar. Bu iki insan bir araya gelmeden de sanki böyle yüzleri de gülmeyecek. Sıkıntılı, böyle aslan burcu olabilir arkadaşlar, yay olabilir. Baktığım zaman biraz baskın, akrep olabilir. Baskınlık var. H'li bir harf gözüküyor arkadaşlar. Böyle adında ya da soyadında bir H harfi. Bir de arkadaşlarım şöyle baktığım zaman A harfi olan birisi gözüküyor. Yani bu düşündüğünüz kişiyle alakalı belki adınızda ya da soyadınızda varsa bunlara da yorum. Bakalım şöyle. Üçlü bir vade içerisinde çok rahatlayacaksınız. Yolunuz açılacak. Maddi yönden de arkadaşlar, parasal anlamda da böyle 3 aya kadar diyebilirim. Büyük bir rahatlamanız var. Yeni bir kurulum, oluşum olacak arkadaşlarım. Yani sizin için böyle işe dengeleri oturtacaksınız. Tam bir düzen, toparlanma süreci başlayacak. U'lu, Ü'lü bir harf var arkadaşlar. Bir de isminde sizin işinize, konumunuza destek verecek bir insan olarak şu anda bu gözüküyor. Bu aralar çok böyle baş ağrısı, mide ağrısı çekebilirsiniz. Üzerinize biriktirdiğiniz, topladığınız negatifliklerden kaynaklı arkadaşlar. İş hayatınızı çok böyle düzene kurmak üzeresiniz arkadaşlar. Yani toparlanma 4 veriyor çünkü 2024 iş hayatınızın, kariyerinizin tamamen odak noktasının açılacağı bir süreç. Yani şu an düzene girmek üzere diyebilirim arkadaşlarım.
Ve bir şey de alacaksınız. Böyle mülkiyet olur. Üzerinize ait bir mülkiyet de veriyor arkadaşlar. Kendinize ait bir şeyinizin de olacağı gözüküyor. Çok uzakta bir dönem ya da süreçte çok uzakta gözükmüyor. Böyle bir dönem süreçte değil. Şöyle kartlarımızdan da bir odaklanalım. Burada arkadaşlar bakın mücadeleyi kesmeyin diyor size. Yani hızlanacak, her şeyiniz için üstüne düşeceğiniz, sırtlanacağınız bir dönem. Burada başarı, adım attığınız konularda mücadelenizin de boşa çıkmayacağını gösteren bir süreç. Aldığınız yaralardır arkadaşlar. Böyle içinize attığınız durumlar, duygusal olarak bir takım hani stres ve sıkıntı içerisinde olduğunuz durumlar çıkmış zaten. Böyle 3 aydır falan yaşadığınız, yani biraz böyle hani toparlanmakta da zorlandığınız bir dönemden geçmişsiniz ama şu an artık sanki böyle size yönelen, gelen büyük adımlar, daha çok karar vereceğiniz bir dönem olarak görünüyor arkadaşlar. Şöyle sonuca odaklı bir bakalım yakın geleceğinize, Yıldızname'nin bize yol gösterdiği durumlara bir bakalım size neler getirecek. Hem aşkta hem maddi konularda arkadaşlar. Şöyle bakın yine ikilemler, kararsızlıklar, biraz psikolojik olarak kaldıramadığınız durumlar var arkadaşlarım. Bu da beklemede olduğunuz zaten bir şeylerin hani böyle önünüzü görmek için istediğiniz böyle aşk hayatınız, maddi konular olabilir. Önünüzü görmek için bekleyin diyor size. Sabredin ve mükafatını alıyorsunuz. Başarı, zirve sizindir arkadaşlar. Ve gerçekten burada kontrol de elinizde bir başarıya, kariyerle ilgili olur, eğitim durumu ya da bir hedef belirlediyseniz kendinize önünüze bakıyorsunuz. Hep üçlerle tamamladık arkadaşlar. Bakın 3-3. Yani burada bir tamamlanma var. Çektiğiniz sıkıntıların da karşılığını mükafatıyla göreceğiniz bir dönem. İnşallah güzel haberler sizlerle olsun. Enerjiniz bol olsun dostlarım. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.